Merhaba arkadaşlar, ben Gelibolu topluluğundan Foxy. Bu dersimizde CSRF 102 işleyeceğiz. Hemen sunumu başlatıyorum. Sunum yap. CSRF 102. Şu şekilde ilerleyeceğiz. Önce geçen derste işlediklerimizi kısaca bir göz gezdireceğiz. Ardından CSRF ve XSS başlığına göz atacağız. Üçüncü olarak Bypassing CSRF Token Validation'a değineceğiz. Bazı yöntemlere değineceğiz. Ve en son olarak da 3 tane lab çözerek dersimizi bitireceğiz. Ne demiştik? CSRF aslında en temel anlamı itibariyle saldırganın kullanıcıymışçasına istek gönderip sitede istediği işlemi gerçekleştirebilmesine deniyordu. Burada gördüğümüz gibi işte onun cookie'lerini kullanarak bir istek gerçekleştirdi. En temel anlamda bu şekildeydi. CSRF saldırısını gerçekleştirebilmesi için 3 tane unsur gerekliydi. Birincisi ilgili bir işlem olmalı. Yani para transferi, başka bir kullanıcıya yetki vermek gibi gibi. İkincisi çerez tabanlı oturum yönetimi kullanılmalıydı. Üçüncüsü ise saldırganın öngöremeyeceği bir istek parametresi olmamalıydı. Örnek bir senaryodan bahsetmiştik. Hidden işte bir form vardı. Hidden'da bu otomatik çalışıyordu. Burada da normal case'imiz var. Bunun içerisine kurban, saldırganın sitesine giren kurban bu şekilde gizli bir formla kendi adına istek gerçekleştiriliyordu. Hemen geçiyorum. Cookie'lerle ilgili birkaç şeyden bahsetmiştim. CSRF ile ilgili same site attribute'undan bahsettik. Lax ve strict'ten bahsettik. Strict katıydı. Başka bir sitede herhangi bir şekilde get veya post işleminde çağrılamıyordu. Lax ise get işlemlerinde çağrılabiliyordu. Burada böyle bir görünümden de bahsetmiştik. Detaylı incelemek isterseniz diğer derse, önceki derse bakabilirsiniz. CSRF'e karşı önlemlerden bahsetmiştik. CSRF tokenler, same site cookie'leri, Refer Based Validation. Bu hafta bu derste düzeltiyorum. CSRF tokenlerle ilgili labları çözeceğiz ve bunun bypass yöntemlerinden bahsedeceğiz. 103 dersimizde ise bu iki başlıktan ve onlarla ilgili case'lerden nasıl bypass edileceklerinden ve lablarından bahsedeceğiz. Devam ediyorum. XSS ve CSRF. Şimdi varsayalım ki şöyle bir endpoint'te XSS zafiyeti olmuş olsun. Saldırgan kullanıcıya atıp burada bu case'de sömürmüş olsun. Tamamıyla aynı sunucuda, aynı endpoint'te bu sefer sunucu CSRF token bekliyor olsun. Yani bu linki gönderdiğinde bu sefer çalışmayacak. Çünkü CSRF validation sağlanacak. Yani eğer CSRF validation doğru çalışıyorsa saldırgan istediği gibi davranamayacak.
Burada ilgili bir case'den de bahsetmek istiyorum. Bir web sitesinin giriş yapmış kullanıcılar için profil güncelleme sayfası olduğunu düşünelim. Bu sayfada CSRF token koruma olsun. Yani bir güncelleme isteği yapmak için geçerli bir CSRF token gönderilmesi gereksin. Ancak aynı web sitesinin başka bir sayfasında Reflected XSS açığı bulunuyor. Saldırgan XSS açığını kullanarak tarayıcıdan geçerli CSRF token'i çalıp mağdur yerine istek yapabilir. Burada şundan bahsettik. Yani CSRF koruması kesinlikle XSS'i bypass koruyacak diye bir şey yok. Yani böyle bir case'de yine sömürü gerçekleştirilebilir. Bundan bahsetmek istedim. Şurada da bir notum var. XSS çift, CSRF tek yöndür. Bu ne anlama geliyor? Şimdi XSS sömürüldüğü zaman ne oluyor? Bu istek gidiyor ve cevap bize gelebiliyor. Ama CSRF'te böyle bir şey yok. CSRF sadece bizim istediğimiz isteği göndermeye dayalıdır ve bir cevap görmeyiz. Bundan bahsediyorum. Şimdi bypassing CSRF token validation. Daha fazla case var ama üç temel duruma ele almak istedim. Ve şurada da şey var. Demiştik CSRF token header'larda da gönderilebiliyor. Formun içerisinde de gönderilebiliyor. Bunu hatırlatmak için koydum bu görselleri. Birincisi post to get yöntemi. Yani biz pentest yaparken, bir yerde zafiyet ararken zaten hani birçok kez header'ları şeyleri değiştiririz. İstek metodunu değiştiririz. Acaba sunucu nasıl davranacak? Davranışında bir değişiklik olacak mı? Yanlış bir konfigürasyon var mı? Burada da bunu yapıyoruz. İkincisi token parametresini kaldırma yöntemi. Bunu işte 403 bypass'ta, recaptcha bypass'ta birçok şeyde deneriz böyle şeyleri. Burada da deniyoruz. Kaldırıyoruz. Yani direkt o parametreyi kaldırarak acaba sunucuda yanlış bir konfigürasyon var mı deniyoruz. Üçüncüsü ise en ilginç olanı aralarından havuz zafiyeti sömürme olarak adlandırdım. Başka yerlerde başka şey olarak geçebilir. Bunun temel mantığı şu. Evet, CSRF tokenler var. Sunucu bunları kontrol ediyor ama bir havuz içerisinde kontrol ediyor. Atıyorum <clears throat> 10 tane oturum var. 10 tane CSRF token var. Sunucu bakıyor. Benim elimde böyle bir CSRF token var mı? Varsa okeyliyor. Hangisinin hangisi olduğuna karşı bir kontrol mekanizması yok. Sadece CSRF token var mı? Varsa eyvallah. Bununla da ilgili detaylardan bahsedeceğim. Devam ediyorum. Post to get yöntemi. Post to get yöntemi, burada çözeceğimize dair bir istek var. Önce normal case'i inceleyelim. Post şu endpoint, şu host. Şurada bir parametreler var bu şekilde. Normal şekilde CSRF token'e gönderilmiş ve istek gerçekleşmiş. Sorun şu. Biz bunu get isteğini çevirdiğimizde şu şekilde oluyor ve ben CSRF token'i farklı bir değer girdiğimde de çalışıyor, kaldırdığımda da çalışıyor. Bu durumun gerçekleşebilmesi için şöyle bir hatalar lazım. Birincisi, bir web uygulamasının post isteklerinde CSRF token doğrulamasını yapması, lakin get isteklerinde bunu yapmaması gerekiyor. Doğru şekilde yapmaması gerekiyor. İkinci case ise bu durumun gerçekleşmesi için hem ilgili endpoint get isteği alabiliyor olması hem de CSRF token yapılandırmasının yanlış olması gerekiyor.
Buna bahsetmiştim. Bu şekilde zaten bununla ilgili bir lab çözeceğiz. Gayet anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum. Devam ediyorum. Token parametresini kaldırma yöntemi. Yani bu normal bir istek. Post, email change, email adresi ve CSRF tokeni. Biz aldık, bunu yok ettik. Direkt tamamıyla yok ettik ve böyle gönderdik. Bu şekilde çalışmasını sağlıyor, doğru kontrol mekanizması yoksa. Bu yine tabii ki karşıdaki sunucunun konfigürasyon hatalarıyla ilgili bir durum. Şu da denenebilir ama genellikle çalışmayacaktır. Şuradaki tokeni boş bırak, yani silip de denenebilir. Bazı case'lerde belki <laughs> yanlış konfigürasyon olmuştur. Bu da çalışabilir ama genel itibariyle geçerli olan bu. Yani bu daha çok karşımıza çıkıyor. Ne notlar tutmuşum. Bazı web uygulamaları post isteklerinde CSRF token parametresi var ise gerekli kontrolleri yapsa da bu parametre kaldırıldığında gerektiği gibi davranacak şekilde konfigüre edilmemiştir. İlgili web uygulamaları saldırganlar CSRF token parametresini kaldırarak sömürebilir demişim. Diğer yönteme geçeceğiz. Havuz zafiyeti sömürme. Aralarında en ilginci bu. <clears throat> Bu normal CSRF token ve normal istek. Bu şekilde çalışıyor. İşte user session 1 2 3, token bu, e-mail bu. Bu da saldırganımızın CSRF tokeni. Yine aynı şekilde çalışıyor. Şu ikisi aslında aynı session. Victim session ve user session olarak yazmışım. Aynı olsaydı daha güzel olurmuş. Her neyse. Burada kendi tokenini kullanarak saldırgan sitesinde böyle bir istek gerçekleştirebiliyor. Bu havuz durumu bu zafiyete sebebiyet veriyor. Buradaki notlarımı okuyayım. Bazı web uygulamaları CSRF tokenlerinin hepsini belli bir havuzda toplar. Ardından isteklerdeki tokenlerin havuzda var olup olmadıklarını kontrol ederler. Bu konfigürasyon son derece hatalıdır. Çünkü saldırgan kendi CSRF tokeni ve kullanıcının session cookie'si ile saldırılarını gerçekleştirebilir demişim. Şimdi lablarımıza geçelim. Evet, ilk case'imizle ilgili olan lab'i çözelim. PortSwigger'ın bununla ilgili bir labı var. Tabii bu farklı yöntemlerle de olabilir, farklı bakış açılarıyla da olabilir. Bir genel geçer şeylerden bahsediyoruz. PortSwigger'ın da bununla ilgili bir labı var. Lab'a ben eriştim. Normal bildiğimiz PortSwigger lablarının arayüzü gibi. My Account kısmına giriyorum. Credentials'ları burada vermiş. Wiener Peter. Ben giriyorum. Giriş yaptıktan sonra beni bir e-posta adresi değişikliği sayfası karşılıyor. Denemek amaçlı bir tane gönderelim. Tamam. İsteklere bakalım. Nasıl bir istek gerçekleştirmiş? Evet, normal bir post isteği. My account change email. Email bu şekilde ve bir CSRF tokeni gözümüze çarpıyor. Ben bu isteği repeater'a göndermek istiyorum. Kapatacağım.
Tamam. Şimdi geçmişten kalan bir istek bu bu arada. Şimdi burada farklı bir parametre gireceğim. Yani değiştireceğim CSRF tokenini. Gördüğümüz gibi ne diyor? Invalid CSRF token. Çok güzel. Burada CSRF token şeyini değiştiremeyeceğimizi görmüş olduk. Hatta kaldıralım. Normalde olması gereken missing parameter CSRF diyor. Hata veriyor. Şimdi kapatıyorum. Araya gireceğim. Böyle dedim. Baktım. Evet. Bu şekilde bir istek karşıma çıktı. Get post yapacağım bunu. Bakalım çalışacak mı? Dedim böyle ne bileyim şöyle ayırt edebilmek adına şöyle yapalım. Forward dedim, gönderdim. Kapattım intercept'imi ve değiştiğini gördüm. Burada aslında ben bir şeyin ters gittiğini anlamalıyım. Tekrardan bir istek oluşturacağım. Intercept'imi açtım. Update'imi ekledim. Yine istek parametresini değiştiriyorum ve bu sefer bakayım. Değiştirelim. Bir şeyler olacak mı? Forward dedim. Evet, çalıştı. Araya girmeyi kapattım ve değiştiğini görüyorum. Artık ben zafiyeti tespit ettim. Şimdi bakalım tekrardan araya girdim. <clears throat> Akabininde yine istek metodunu değiştirdim. Bu sefer tamamen kaldırıyorum. Ve forward dedim. Yine çalıştığını görüyorum. Çok güzel. Şimdi aslında biz zafiyeti tespit ettik. Bir bakıma da bir çözdük. Yani lab'in ne anlam ifade ettiğini ama PortSwigger lab'lerini çözmek için bir simülasyon da yapmamız gerekecek. Neydi CSRF? Bir saldırganın web sitesi vardı ve biz oraya gidiyorduk. Orada bizim yerimize başka bir web sitesine istek yapıyordu saldırgan. Biz de bunu simüle edebilmek adına böyle bir şey yapacağız. Burayı kaldırdım. Lab'in ana kısmında solution'la ilgili şey var. Uğraşmamak adına direkt alıp burayı açıklayacağım. <clears throat> Lab ID'mizi alalım. HTTP history'den geldim, buradan lab ID'mi alıyorum. Sonrasında bu şekilde yapıştırdım. Buraya ne yazalım? Salt diyelim. Sallama bir şey olsun. Şu an bakıyorum. Evet, teker teker açıklayalım. Şimdi bir kere biz buraya herhangi bir formlarda herhangi bir metot belirtmediğimizde ki post veya get olabilir. Otomatikman get olarak çalışır. Burada okeyiz. Burada bir sorun yok. Otomatik bir script var gördüğünüz gibi. Ne yapıyor bu? İlk formu otomatikman submit diyor. Bu da işimize yarar. Biz öncelikle case'in çalışıp çalışmadığını görmek için şöyle bir web exploit diyeceğim.
Evet, gördüğümüz gibi çalıştı. Şimdi farklı bir değer girip store diyorum ve akabininde deliver exploit to victim, kurbana gönderiyorum. Gördüğümüz gibi labımız çözüldü. Neydi bizim case'imiz? Metodu değiştirmekti. Önce isteği inceledik. Ardından değiştirdiğimizde farklı davrandığını, yanlış davrandığını gözlemledik. Sonra da bu durumu simüle edip labımızı çözdük. Şimdi diğer labımıza geçelim. Diğer case'imiz token parametresini kaldırarak bypass etmeye çalışmaktı. Onunla da ilgili bir policy lab'i var. Buna yöneleceğiz. Ondan öncesinde hemen göstereyim lab'i. Bu şekilde ben açtım. Zaman kaybetmemek adına. Lab yine aynı şekilde. My account diyorum. Credentials'lar aynı. Yener, Peter. Giriş yaptım. Aynı şekilde beni bir e-posta değiştirme adresi karşılıyor. Hemen temizleyeyim şurayı. Güzel. Deneyelim. Intercept dedim. Yine aynı post isteği beni karşıladı. Şimdi ben bu case'imizde bu parametreyi kaldıracaktık ama birkaç deneme yapayım. Bakalım bu şekilde gittiğimde nasıl karşılık verecek. Invalid CSRF token dedi. Tamam. Forward dedim. Kapattım intercept'imi. Geri geliyorum. Yine aynı şekilde aynı isteği göndereceğim. Araya girdim. Gönderdim. Bu sefer direkt bu parametreyi kaldıracağım. Ya da şunu deneyelim. Öncelikle çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için. Boş bırakayım. Bakalım ne diyecek. Yine missing parameter CSRF dedi. Kapattım. Geri geldim. Intercept ettim. Tekrar gönderiyorum. Bu sefer direkt tamamıyla token'i sileceğim. Forward dedim ve bu sefer çalıştığını gördüm. Değişti. Biz yine zafiyeti tespit etmiş olduk. Tekrardan bunu CSRF'i tekrardan simüle edeceğiz. Bir bakıma. Yine geldim. Burada olacak. Hemen alıyorum. Bu sefer metodun post olduğuna dikkat çekelim. Lab ID'mizi alalım. <clears throat> Lab ID'mi yapıştırdım. Burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Şimdi bu formda, pardon, bu formda bir tane input yeri var. Name ve value şeklinde. Biz ne yaptık? Bunu sildik. Bu formda biz eğer onu belirtmezsek CSRF parametresini zaten otomatikman burası yokmuş gibi davranacağı için onu belirtmek istedim. Da öyle davranacak. O zaman ne diyorum buraya? Email diyorum. Value'da girmek istediğim değeri vereceğim.
Ne olsun? Solve 1 hotmail.com. Kontrol ediyorum. Öncelikle bir view exploit deyip değişip değişmediğini kontrol edeceğim. Gördüğümüz gibi değişti. Yani yine zafiyeti simüle etmiş olduk. Farklı bir değer gibi. Solve 1 olsun bu sefer. Store dedim. Deliver exploit to victim. Gördüğümüz gibi çözüldü. Bu labımızı da başarıyla çözmüş olduk. Umarım aktarabilmişimdir. Sıradaki labımız havuz zafiyeti üzerine olacak. Havuz zafiyeti sömürme ile ilgili de PortSwigger'ın bir labı var. Bu sefer diğerlerinden farklı olarak iki kullanıcımız var. Bunun sebebi saldırganın CSRF tokenini alıp bunu kurbanda kullanarak zafiyeti tetikleyeceğiz. Ne demiştik? Burada görüldüğü gibi burada saldırganın bir CSRF tokeni var ve bu CSRF tokenini sanki kullanıcı gönderiyormuşçasına, onunmuşçasına gönderiyoruz ve havuz yöntemi olduğu için bu CSRF token çalışıyor. Bunu simüle edelim. Yine aynı şekilde my account diyorum. Bu sefer saldırgan olarak Carlos'u seçeceğim. Carlos Montoya. Carlos Montoya. Giriş yaptım. Şimdi yine temizleyelim. Deneme. Intercept ettim. Update email dedim. Bunu bir repeater'a gönderdim. Dropladım. Çünkü tek seferlik bir CSRF token. O yüzden kullanmak istemiyorum. Çünkü bu tokeni kullanacağım diğer istekte. Akabininde geri geldim ve logout dedim. Intercept çıkmış. My account VNR Peter. Giriş yaptım. Ve bir istek daha yapalım. Update email dedim. Bu sefer gideceğim. Repeater'daki bu CSRF token alacağım ve kurbana enjekte edeceğim. Forward diyorum ve gördüğümüz gibi kapattığım zaman değiştiğini görüyorum. Yani buradaki durumu gerçekleştirmiş olduk. Kurbanın session'ı üzerinden benim CSRF tokenimle onun yerine istek attım gibi düşünebiliriz. Şimdi bunu simüle etmemiz gerekiyor. Bunun için öncelikle bir logout diyeyim. Token alalım Carlos'tan. My account Carlos Montoya.
Tamamdır. Repeater'daki sileyim. Intercept, forward, kapat. Tuttuk. Gönderdim. Bunu repeater'a attım. Dropladım isteğimi. Geri geldim. Logout dedim. Intercept'i kapatalım. Genel olarak giriş yapıyorum. Şimdi simülasyon için Golf Exploit Server dedim. Zaman kaybetmemek açısından ben şu isteği alayım. Daha doğrusu formu. Şuraya yapıştırdım. Lab ID'mizi alalım. Aldım lab ID'sini. Pardon. Yapıştırdım. Şimdi yine post metodunu kullanacağız. Burada farklı olarak gördüğünüz gibi bir hidden CSRF tokeni var. Bunu replay'deki Carlos'un tokenini vereceğim. Yine simülasyon olarak hani sanki sitemize girmiş de ben kendi tokenimi koydum. Onun adına istek yapıyorumcasına. Kontrol ediyorum yanlış yaptığım bir şey var mı diye. Sanırım bu noktaya gerek yok. Evet. Çok güzel. Store dedim. Ve deliver exploit to victim diyorum. Gördüğünüz gibi bu labımızı da çözmüş olduk. Ne yaptık? 3 tane metod inceledik. Bunlarla ilgili hızlıca lablar çözdük. Umarım mantığını aktarabilmişimdir. Biraz hızlı ve efektif anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.